Arkadaşlar tekrardan selamlar. Moskova aldım, almaz olaydım. Piklere bir bak. Belerick zaten en büyük sıkıntı. Karşımızdan Nathan olacak. Fredrin var. Var oğlu var. Sıkıntılı bir maç bizi bekliyor. Ya şu Belerick olmasaydı çok güzeldi de işte gitti Belerick aldı ya. Gerçekten yani lanet olsun diyesin geliyor Belerick görünce. Yapışıyor bir de amele sümüğü gibi sana yapışıyor o çar. Hiç şansın da yok. Midas, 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 Midas. Midas almayız bu maçta, parlak alacağız. Gord var bir de Nathan da var. Parlak zırh alırız bu maç. Nathan'da ilham var mı? Var. Nathan bizi dövebilir. Sıkıntı veriyor. Bir de Nathan'a doğa da basamıyorsun. İşin kötü tarafı o sana doğa basıyor. Sen ona basamıyorsun çünkü büyü hasar vuruyor. Hem Gord var hem Belerick hem de Nathan. Bunları düşünerekten bir tane parlak zırh alırız bu maç. Şu ayakkabıyı bir büyü savunması ben yapayım. Vallahi bir, bir, bir tık sıkıntı ya. Argus belası da var. Asla Moskova oynamayı istemeyeceğim bir pikleri var. Ormanımız Gürcü No bir Haydos. First pick'ten aldı bir de. İran yirmi Angela'mız var. Global Veil'imiz var. Bakalım şu minyona vurma tuşunu kapatacağım. Yanlışlıkla minyona vuruyorum çünkü. Belerick geldi, gördüm onu. İran ve Gürcü kombosu var. Belerick çaldasın, gördüm gördüm. Gördüm. Angela sanırım presi onun. Kardeş sen orada öleceksin. Benden sana söylemesi. Ölürsün. Girmemeliydin. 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 Çok güzel saplıyorum da hasar yok ki. Hasar nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? İnek içti. İnek nerede? Yandı bitti, kül oldu. Kritik build yapmayacağım çünkü bu maç hiç iş yapacak bir build değil arkadaşlar. O yüzden kritik build kasmıyorum. Güzel Hylos. Ölmez bu. Dive giresim var ona ama.
Öldü. Güzel. Vayne'imiz iyi oynuyor gibi. Güzel zıplatıyor ve güzel timingler attı. Tek sıkıntı gördüğüm alev atışıyla oynuyor. Umarım alev atışıyla Argus sıkıntı olmaz ona. Late'e falan kalırsa. Onun haricinde iyi oynuyor. Şu ana kadar iyi desteğini gördüm. Yani geldi oyun başı dürttü elemanı falan. İyi destekledi bize. Şu küçük ormanı bir almayı deneyebiliriz.
戦場が私の居場所だ。
Nathan o kadar güçlü ve sıkıntılı çar ki turnuvada da sürekli alıyorlardı final maçlarında ya da onun haricinde lig aşamasında da çok alan oluyordu. İyi oynadığında gerçekten fark yaratıyor. Artı şöyle bir faktörü var, ilham. Yani o ilham çok şey katıyor. O yüzden ona karşı biraz temkinli oynamamız lazım. Şöyle bir mide mızrak göndersek. O mızrağımız tutsa böyle gelsek. Güzel. Benim alacağım bir kill'di ama onda kaldı, sorun yok. Şimdi şunu ver bana. Koşu yoluma Feredrin çıkabilir. Arkadan dolanalım. Altına asay alalım. Araya bir doğa rüzgarı var mı? Gerek yok. Zaten karşımızdakine işlemeyecek.
今は血の洗礼を授けるようになった。
Çalıların görüşü yok. Gitmeyeceğim. Hylos ölürsün kanka. Angela da girdi. Aslında Hylos oyalarken Vale arkadan vuramaz mısın ya? İttim onu. İşte bak bu sıkıntı. İşte bak bu büyük sıkıntı. Elinde Hylos var diye sipahi gibi atlıyorsun ortaya.
私は竜を倒し た英雄と呼ばれていた。
Yanından geçti. Hylos bu şekilde oynarsa biz bu maçı lozlarız.
求める孤独な存在だ。
Bu şekildeden kastım. Herif gidiyor kafa atıyor. Kafa attığı şampiyon da Feredrin. O oyalarken arkadan Vale hasar gömebilir. Anca o şekilde olur var. Adam iki tane kill aldı. dört K farm oldu. Vay. Canlara bak. Hadi lan Benetep. Harikasın lan. Hadi oğlum. Yaptın. Hadi. İyisin. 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 Güzel. Orayı toparladı. Aha bizim eleman gitmiş. Bizim eleman gitmiş. Gitmiş. Vallahi gitmiş. Hylos'un bu arada en az farm Hylos'ta var. Jungle bu adam. Aynen. Aynen. Gürcü No bir Hylos. Aynen. Aynen kardeşim. Aras Kargo. Ben de Aras Kargo. Sal beni.
Bizim mızrak nerelere gitmeye başladı ya.
私から奪ったものの代償を炎と血で払わせ てやる。
Hadi at kes onu.
かつてはこの
Ya git işte ya.
今は血の洗礼を 授けるようになっ
Allah Allah. Musallat oldu ya. Ne yapıyor?
た。わめけ、絶望しろ。
Hylos'la Feredrin versus atıyor. Kes onu. Güzel. Hylos'a Angel'a girdi. Feredrin'i kestiler. <laughs> Saçmalığa bak. <laughs> Gel. Nathan önümüzde, o biraz sıkıntı. O biraz sıkıntı. Şimdi bu elemanın da bu eleman da sıkıntı. Oraya gitsem burayı açar. İki eşya olmuş. Acaba erkenden doğa rüzgarı koysam mı bu eleman için? Aslında yerinde de bir karar olabilir.
怒りの炎で
Şöyle bir mızrak. Zıplı geldim. Güzel geldik. Üstteki farmı da almıştım en son ama. Midlerini açacağım. Vale orayı tutar herhalde. Aa benim aa canımı da... Helal lan Angel. Dikkat etmedim. Heal attı bana. Sesinden şey yaptım ha. Heal attığını fark etmedim. Heal'ı basıyorum ben de ya.
私の怒りの重みで
Doğa rüzgarının peşine aslında bir tane parlağı koysam.
崩れ去る。
En sona günahkar alsam kime vuramayız? Feredrin'e vuramayız. Beleri'ye vuramayız. Yok alalım ya. Günahkar alalım. Günahkarsız oyun mu olur? Gelecek kankam oraya. Sana güvenebilir miyim? Bir canı kaldı onun. Ha öldü. <laughs>
私は竜を倒した英雄と呼ばれていた。
Kuleden deldim bu arada onu. O yüzden hasar yedi. Arka planda kuleye vurduklarım sekti.
この力で世界の全てを飲み込む。
Ya da Vale'in ultisini yemiş de olabilir ama ben vurduklarım sekti diye gördüm. Orada iki tane cambarı çıkmıştı. Bir kulenin bir de onun. Sen ne yapıyorsun? Hadi gel versus. Yakışıklı. Uzaklaş. Uza. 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 Uza kardeş.
戦場が私の居場所だ。
Zımbaladım onu. <laughs> Şş, hey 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 hey. Hey hey vurdurtma vurdurtma. Yansıması var mı? Yok, ayazı var. Seker mi? İlham açasım var ona.
真の苦痛を
Güzel. İlhamı açtım ya. <laughs> Bela ya bela. Bela.
影をかける。
Tık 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 tık. Bunu ben alayım lan haylos. Bunu ben alayım lan kardeş. Salmıyordun ama aldım gene de.
今は血の洗礼を授けるようになった。
Doğamız var. Rahat rahat açılabiliriz.
竜の歌にし
Argus ne alemde iki eşya. Hmm, kaçarım diye düşünüyorum şu an ondan. Doğayı basıp bir şekilde kaçarım diye, kaytarırım diye düşünüyorum. Ya kayıtlıya kayıtlıya kaçarım. Skill'lerim döner. Aa, yukarıdaymış zaten, okey.
怒りを
Şimdi bana bir tane o dediğimiz parlak zırhı ver. Çünkü ben o Beleri'ye vuracağım.
怒りの矛。
O da ölüyordu bu arada. Bir canı kaldı. Eyvallah Angel. Lan ne yaptın? Allah'ın delisi. Şunu alın başımdan. Yapış oğlum duvara. Ya of. O kadar unlucky geldin ki. O kadar unlucky geldi ki. Şu eleman bir canla kaçmasaydı biz burayı kazanmıştık. Kaç vurmuş bana? üç K vurmuş. Benim Moss o kadar vurmuyor, hile. E, Lord verdik. Nasıl olacak şimdi bu iş beyler? Veil'in farmı da az kalmış. Öleceksin, öleceksin. Öleceksin. Gidici bu maç. Buraya iyi bile geldi. Bu maç gerçekten gidici duruyor.
私の怒りの重みで、城さえも砂のように崩れ去る。
Hmm, Argus da kastı ya. Nasıl olacak bu iş?
Belerick bize yapışıyor. Argus kasıldı. Nathan hadi ate parlak aldığımızı varsayalım. Güzelsin. Güzelsin. Oynanır mı? Sver Slow'u. Geldim. Güzel. Gel midden. Midden gel. Midden gelir misin? Gel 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 gel. Hocam gel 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 gel. Ormanla uğraşma lütfen gel. Güzel girdin. Helalin var. İteceğim onu bir. Geri çıkalım. Geri çıkalım. Gerek yok. Teşekkürler Angel. Güzel girdin. Onun flash'ını aldık. Gord, fiske. Şimdi ayakkabıyı satsam Belerick belasından kaçar mıyız? Bence böyle kalalım. Böyle kalalım. Ufak tefek vura vura eritiriz. Belerick belasından kaçamayız. Argus belası da var. Dört eşya olmuş. Yakalarsa öpecek.
復讐を成し遂げる。
Yakalarsa öpecek. Gord'u kesiyor Benetet. Güzel, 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 güzel. Geri bas. Yakala onu. Güzelsin. Yukarıdaki çocuğa mızrakla gidebilirim. Sıkıntı yaşarsa. Belerick kovalıyor onu. Lord geliyor. Bence Lord. Bence Lord. Şu çocuğa bir mızrak. Güzel. Harika ulti. Arkada gördüm elemanı. Sana doğru biraz ittirdim ama. Gel. Mid'den bitti gel. Aha diğerleri doğdu gerçi. Gord'un flash'ı. Öldün mü? Öldün. Tamam. Gord'da ulti yok. Bir saniye bekle. Sekiyor ama büyü savunmam olduğu için, parlak zırh olduğu için az sekiyor. Güzel. Minyonu da aldık.
この体は復讐の道具に過ぎない。
Ee, Lord'a dönelim. Lord'a dönelim. Bitmeyecek dostlar.
怒りを力に。竜の怒りだ。
Bu İran No yirmi Angel acaba Uranüs, şey, Uranüs diyorum. Gürcü No bir Hylos'un piresi mi onu merak ediyorum. Bana ulti atıyor. Çok hoşuma gitti şu an bunu yapması. Normalde pireler birbirlerine ulti atarlar sadece. Başkalarına atmazlar ama zaten bana atmasa hasar Veil'de kalıyor. Kazanamazlar da o şekilde. Şimdi burayı itmeye bir
まだこの耳に。
Argus gelecektir. Doğa rüzgarıyla iki saniye ultisini bloklasak. Angela ulti atsa iyi senaryoda
敵の骨で
onu dodge'ladı. Şöyle bir mızrağıma tutar mı?
Ee, gidip Argus'u kesebilirdim. Nathan doğa alıyor. Eyvah. İşte o sıkıntı bana. Onu bitirdiği an Nathan bana çok büyük sıkıntı.
真の苦痛を教えてやろう。
Doğa rüzgarını satıp aslında bir tane Midas alsam bu sefer de Argus'un bana saldıracağı tutar.
戦場が私の居場所だ。
Ya kapat şu misillemeyi artık. Nefret ediyorum şu Belerik'ten ya. iki K gelmiş gerçi bana hasar. Nathan vurmuş. Doğası da bitti. Keşke girmeseydim. Üf, bitmiyor ya. Gord var, Nathan var. Nasıl bitecek? Nasıl olacak bu iş? Argus falan var. Nasıl bitecek bu maç? Vale Nathan'ı yakalarsa bu işin oluru var. Vale Nathan'ı kesmen lazım. Doğa, doğa aldı. Kesemem. Kankam sen de kesemeyeceksin. Just hit base please. Base'e kitle mi diyor? Ne diyor?
竜の魂も不滅。
Ya bırak bırak! Ya bırakmadı stun'dan Gord'dan dört K yedim ya. Of! Acayip tilt oldum. Aşağıdan oyun bitmez, minyonu yok. Benetet bitirdin mi oradan? Aşağıdan bitmez. Ama mid'deki minyon geliyor. Argus base'e gitmiş. Gord da base'e gitmiş. Ulti kullandırdı. Mid'deki minyonu tut. Bitmeyecek. Şeytan diyor ki ayakkabıyı sat. Hasım pençesi al. Daha fazla can çalabilmek için. Şu Beleri'ye vur. Yansıması var, misillemesi var ama asla <laughs> vurmamam lazım. Ya vurdurtuyor vurmasam bile. Yakalandığım an vuracak. Vurdurtacak daha doğrusu. Nathan, Nathan, Nathan. Şunu. O seni eritir.
私は竜を倒した英雄と呼ばれていた。
Buraya girsem mi? Aha kesti onu. İttim biraz ona ama. Tamam o seni kesse bile. Bir daha ittim. Bir daha ittim. Hatta ormanla çakıştırdım. <laughs> Gel gel biter bence. Ya bitirdik. Gord alır ama. Gel. Gel gel bitmezmiş gel. Önlerinde Belerik var.
砂のように崩れ去る。
Şimdi bunların Fredrin'i nerede? Fredrin'i görmedim. Bir saniye. Geliyor.
Kanka sen bunu bu adama çaldıracaksın gibi geliyor. Angela nerede öldü? Umarım çaldı. Aa gitti, tamam.
ものの代償。
Ölme Benetet. Benetet ölme. Ölme.
倒してきた竜 とは比較にも ならん。
Gordları yok. Nathan var, Belerick var. Nathan var, Belerick var. Sıkıntı çarlar var. Argus geliyor.
今は血の洗礼を授けるようにな。
Ya Lord'la yine bitmeyecek ha bu maç. Bu maç gene bitmeyecek. Niye bitmeyecek? Çünkü Nathan Lord'a tek atacak. Argus falan eritirler. Sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı. Şunu önerelim bir de. Ha Benetet de öldü.
敵の骨で玉
Arkadan onu deldim. Seni keseceğim. İlhamı bastım. Gel buraya. Sen bir uza.
の怒りに
Doğa rüzgarını hiç bastım mı ben bu maç ya? Geliyorum sana. Sana geliyorum. Gel buraya. Güzel. Güzel. Helal takım be. Vallahi hiç ümidim yoktu ama Hylos değil de Angela güzel oynadı. Hylos oyun başı biraz şamarlandı ama Angela gerçekten güzel oynadı. Vale de çok güzel oynadı. Takdire şayan. Nathan oynatmadı, yoksa Nathan bana çok büyük problemdi. Ama totalde hepsinin eline sağlık. on üç üç on oynamışız. yüzde yirmi dokuz, yüz yirmi yedi K hasarımız var. Zaten Vale'le hasarı biz üstlenmişiz. yüzde kırk dokuz Team Fight'ına katılım mı? Katılımımız biraz düşükmüş ama kuleye de yüzde altmış vurmuşuz. Bence gayet kafi. Eğlenceliydi, güzeldi. Sıkıntılı bir maçtı. Asla Moskova oynamak istemeyeceğim çarlar vardı karşıda. İşte Argus'u, Beleri'yi, Nathan'ı. Yani avantajlı oluyor otomatikman ama şu parlak zırh bize çok şey kattığını düşünüyorum. Gerçekten misillemeli Belerick tarzı şampiyonlar varsa ve vurmak zorunda olacağınız pozisyonlar oluyorsa bu hasar size büyü hasarı olarak yansıdığı için misillemeden parlak zırh yerinde bir karar. Artı Nathan'ın e, hasar vurmasını düşüren bir ekipman. Yani sürdürülebilir hasar olduğu için parlak zırh bu anlamda iyi oluyor. Aynı zamanda Gord için de iyi. Ha bunu aldın tek yemeyeceksin diye bir şey yok ama. Yine de hasar yersin. Böyleydi. Görüşürüz. Öpüldünüz dostlarım. Abone olarak ve like atarak da destek olabilirsiniz. Allah'a emanet.